Merhaba arkadaşlar, ben Hatice Yabancı. Bugün size T Y T Fizik kanalından kaldırma kuvveti konusunu anlatacağım. İsterseniz çok geçmeden başlayalım. Evet, bize burada F K kuvveti verilmiş. Bu F K kaldırma kuvveti demek. Burada V batan demiş. Bu da cismin batan hacmi çarpı D sıvı, yani sıvının yoğunluğu çarpı G, yani yerçekimi ivmesi verilmiş. Eğer bu üç veriyi çarparsak bize kaldırma kuvvetinin büyüklüğünü verecek. Bu bize sorularda en çok karşımıza çıkan formül, zaten tek formül. Kaldırma kuvveti batan hacmin merkezinden uygulanır. Yani burada bize G verildiyse burada bize F K kuvveti bunun zıt yönünde ve tam merkezinden uygulanacaktır. Cisme etki eden kaldırma kuvveti yerini değiştireceği sıvının ağırlığına eşit büyüklüktedir. Bize burada batan sıvının hacmi derken bize burada şu suyun içinde kalan kısmından bahsetmiş. Yani bize cismin batan hacmi derse şu suyun alt kısmında kalan şeyi bulacağız. Büyüklüğünü bulacağız. Üçüncü maddemiz ise cisimlerin sıvı içindeki denge konumları. Yani eğer sıvı suyun için, cisim suyun içindeyse yüzme, askıda kalma, yani burada tam orta bir şekilde ne suyun üzerinde yüzmüş ne de suyun dibine batmış olarak verilir bize. Tam ortada askıda kalma denilen maddemiz. Batma ise suyun dibine çökmüş halde bulunan cisim demektir ve bunlar öz kütleye bağlıdır. Burada bize, burada bize dikkat etmemiz gereken bir husus var. Öz kütle suyun öz kütlesi, öz kütlesi suyun öz kütlesinden büyük olan cisimler suda batarken gemi gibi dev araçlar, araçların suda batmaması onların hacimlerinin büyütülmesiyle mümkün olmuştur. Yani koskoca ağır gemilerin suda batmamasının nedeni hacimlerinin çok yüksek oranda büyütülmesidir. Eğer öyle olmasaydı tıpkı bir demir bilye gibi gemiler de suyun içine batardı. Metal bir cisim suda batar fakat bu cisim bir tas haline getirilerek suya bırakıldığında suda yüzer. Cismin kendi ağırlığını dengelemek için kendi maddesel kısmının hacminden daha büyük bir hacim kullanılır. Dev gemiler büyütülmüş hacimleri sayesinde yüzebilmektedir. Bu da bizim karşımıza çıkan önemli maddelerden bir tanesidir. Evet, burada söylememiz gereken önemli uyarılar var. Bir cismin sıvıya atıldığında batacağı ya da yüzeceği ağırlığı ile ilgili değildir. Yani bir cismin ağır olması o cismin batacağı anlamına gelmiyor. Bir cismin hafif olması da onun yüzeceği anlamına gelmiyor. Bunlar yanlış ifadelerdir.
Eğer böyle olsaydı tonlarca ağırlığındaki yük gemileri yüzemezdi tabii ki de. Cismin sıvı içindeki hangi pozisyonda olacağı öz kütleye karar verir. Yani pozisyon derken burada bize yüzmesi, askıda kalması ve batmasından bahsediyor tabii ki de. Cismin öz kütlesi sıvıdan büyükse batar. Eğer eşitse askıda kalır, küçükse yüzer. Evet, burada cismin sıvı içerisindeki denge durumlarından bahsedeceğiz tabii ki de. Burada D cisim dediği cismin yoğunluğu ve sıvının yoğunluğu. Eğer bir cisim yüzecekse bu cismin yoğunluğunun sıvının yoğunluğundan daha küçük olması gerekir. Burada tabii ki size formülümüz verilmiş. Batan sıvının hacmi, yoğunluğu çarpı yer çekimi ivmesi. Evet, burada az önce bahsettiğimiz gibi burada merkez hacim burada merkez kuvvetinden uygulanıyor. Eğer G buradaysa F K kuvveti de tam merkezde olacak. Evet, G dediğimiz şey yani ağırlık, batan cisim çarpı cismin yoğunluğu çarpı yer çekimi ivmesi. Burada F K yani kaldırma kuvvetinin ağırlığa eşit olması gerekiyor. Eğer bir cismin eğer bir cisim yüzmek istiyorsa tabii ki de. Burada da D cisim dediğimiz cismin yoğunluğu, D S de dediğimiz sıvının yoğunluğu. Eğer bir cisim yüzmek istiyorsa cismin yoğunluğu sıvının yoğunluğundan tabii ki de küçük olması gerekiyor. İkinci bir maddemiz ise sıvının tabii ki de askıda kalması. Burada sıvının yoğunlukları verilmiş tabii ki de. Askıda kalan bir cisme uygulanan kaldırma kuvveti cismin ağırlığına eşit büyüklükte olmasıdır. Yani burada Y askıda kalmış bir cisimdir. Burada sıvının yoğunluğu eşittir cismin yoğun, yoğunluğudur. Tabii ki de burada F K kaldırma kuvveti eşittir ağırlık olacak tabii ki de. Burada D sıvı sıvının yoğunluğu eşittir D cisim yani cismin yoğunluğu. Üçüncü bir maddemiz ise cisim yani batar, bir cisim batıyorsa eğer cismin yoğunluğu sıvının yoğunluğundan büyük olması gerekir. Batan bir cisme uygulanan kaldırma kuvveti cismin yoğunluğundan küçüktür. Yani burada F K'nın G'den yani ağırlıktan küçük olması gerekiyor. Burada F K kaldırma kuvveti artı N eşittir G gerekiyor bize, yani ağırlığı vermesi gerekiyor. Bu da bizim üçüncü maddemiz. Burada bize ipe asılı bir cisim verilmiş. Burada sıvının son konumu şu kısım, sıvının da ilk konumu şu kısım. Yani ipe bağlı cisim sıvıya daldırılırsa kaptan sıvı taşmadığı için kapta ağırlaşma olur. Ağırlaşma yükselen sıvının ağırlığı kadardır. Buradaki cismin ağırlaşması yani sıvının ağırlığı kadar olması gerekiyormuş. İpe bağlı cisim tam dolu taşırma kabındaki sıvıya daldırılırsa kapta ağırlaşma olmaz. Burada F K kaldırma kuvveti eşittir. Taşan cismin ağırlığını vermesi gerekiyor bize burada.
Burada önemli bir maddemiz var. Yüzen bir cisim için batma oranı cismin öz kütlesinin sıvının öz kütlesine oranına eşittir. Yüzen iki cismin batan hacimlerinin oranı cisimlerin ağırlıklarının ve cisimleri etki eden kaldırma kuvvetlerinin oranına eşit olması gerekiyor. Burada sıvının alt kısmında bir tane V kalmış. V çarpı sıvının yoğunluğu çarpı yerçekimi ivmesi. Burada X cisminin. Burada da Y cismininkini bulmak istiyorsak sıvının alt kısmında iki V kadar kalmış. Çarpı sıvının yoğunluğu. İkisi de aynı sıvının içinde oldukları için sıvının yoğunlukları eşittir. D sıvı çarpı G yerçekimi ivmesidir. Bu da bize oranını verecektir. Sorularda karşımıza çıkan birisi ise taşırma kabı. Sıvı için, sıvı içerisine bırakılan bir cisme etki eden kaldırma kuvveti cismin yerini değiştirdiği sıvının ağırlığı kadardır. Kaptan sıvı taşmıyorsa kaba atılan cismin konumu ne olursa olsun kap ağırlaşır. Burada bize vermesi gereken G K eksi, burada F K'yı bulmak istiyorsak G K eksi F K'yı bulmamız gerekiyor. Burada da burada ağırlaşma yok. Bir cisim yüzüyorsa burada ağırlaşma yoktur. Askıda ise yani cisim buradaki bir konumun yer alıyorsa burada yine ağırlaşma yoktur. Burada, burada da formül G eksi F K'dan buluruz. Burada ise yani burada ağırlaşma giren eksi çıkan. Bu askıda ise zaten eşittir. G eşittir F K. Burada batanda ise ağırlaşma vardır. Yani burada N bize G eksi F K'yı verecektir. Burada N'den. Burada ise ağırlaşma batan cisimlerde oluyor. Tabii ki de bu maddeyi unutmamamız gerekiyor. Burada bize tabii ki de yine ikinci kez taşırma kabı verilmiş. Taşırma kabı bir cisim kaba atıldığında batan hacim kadar sıvı taşar. Burada cisim sıvıya atıldığı zaman burada batan hacim buradaki sıvıyı etkiliyor tabii ki de. Taşan sıvının ağırlığı yerini değiştiren sıvının ağırlığı yani. Kaldırma kuvvetine eşit olduğundaki cisim dibe batarsa K kalıbı ağırlaşır. Eğer buradaki cisim dibe çöküyorsa buradaki kap ağırlaşıyor ve buraya taşma olmuyor. Yüzer veya askıda kalırsa K kabı ağırlaşmaz. Yani şu konumda veya suyun üzerinde yüzer bir konumda olursa kap ağırlaşmıyor. Ama L kabı her durumda ağırlaşıyor. Çünkü bir sıvıyı hangi konumda olursa olsun içine koyduğumuzda tabii ki de bir suda bir yükselme olacaktır ve buraya su taşması olacaktır. Sıvı içerisindeki ip gerilmelerinin formülü ise burada T ipin gerilmesi eşittir ağırlık S eksi F K kuvvetinden bulunur. Tabii ki de eksi.
Burada ise burada yine T eşittir F K eksi G'den, yani kaldırma kuvveti eksi ağırlıktan bulunur. Birbirine karışmayan sıvılarda kaldırma kuvveti. Evet, burada farklı bir form-, formül uygulamamız gerekiyor. Burada öz kütleleri farklı cisimler birbirine karışmıyor. Bu yüzden birbirine karışmayan sıvılardaki kaldırma kuvvetinin formülü de farklı oluyor. Burada F K kaldırma kuvveti eşittir. Burada batan dişin, cisim çarpı sıvının öz kütlesi çarpı yer çekimi ivmesi artı burada bize ikinci cismin üst kısmında kalan formül farklı olacak. Burada batan cisim çarpı cismin öz kütlesi çarpı yer çekimi ivmesi. Zaten bunu parantez içine alarak daha kolay bir şekilde matematiksel olarak halledebiliriz. Burada batan cisim artı ikinci batan cisim çarpı D cisim. Burada D birin öz kütlesi cismin öz kütlesinden büyük olacak. Cismin öz kütlesi de buradaki D ikinin öz kütlesinden büyük olması gerekiyor. Birbirine karışmayan sıvılarda kaldırma kuvveti. Evet, burada farklı bir form-, formül uygulamamız gerekiyor. Burada öz kütleleri farklı cisimler birbirine karışmıyor. Bu yüzden birbirine karışmayan sıvılardaki kaldırma kuvvetinin formülü de farklı oluyor. Burada F K kaldırma kuvveti eşittir. Burada batan dişin, cisim çarpı sıvının öz kütlesi çarpı yer çekimi ivmesi artı burada bize ikinci cismin üst kısmında kalan formül farklı olacak. Burada batan cisim çarpı cismin öz kütlesi çarpı yer çekimi ivmesi. Zaten bunu parantez içine alarak daha kolay bir şekilde matematiksel olarak halledebiliriz. Burada batan cisim artı ikinci batan cisim çarpı D cisim. Burada D birin öz kütlesi cismin öz kütlesinden büyük olacak. Cismin öz kütlesi de buradaki D ikinin öz kütlesinden büyük olması gerekiyor.